Aa! Aa!
Smoke smoke sakin ol.
Geliyorlar, içeriye geliyorlar. Kapıyı tutun.
Gel Barış.
Kapıları tutun. Kapıları tutun. Geldiler geldiler. Ulan ne kadar salaksınız. Orada. İki bayıldı. Vurdum.
Smoke saldım sana.
Enerjinin üstünde değil mi? Onu söyle bana.
Evet de ölüyorum.
Tamam. Tamam, sakin ol. Oğlum manyak mısın sen ya? Nereye atlıyoruz?
Georgopol'u bekleyebilirdik.
Nova'ya gittim.
Nova mı? Çok uzak.
Görmedim abi, kimse yok.
Yok mu? O zaman hızlı lootlanalım, hemen çıkalım buradan ya.
Kimse yok ama yine
Bak
Gelecekler ya, uzaktan arabayla falan gelecekler.
tatmin olmayacağız o.
Ben diğer diğer şeye geçiyorum.
buraya gelmezler.
O kaskı alan
Bu arada
Ay abi.
B loot yok.
Barış, seninle bir saklambaç çekmemiz var gibi sanki ha.
<laughs> LoL'de mi?
Yok lan P U B G'de.
Ha, biz LoL'dekinden olur.
LoL'deki güzeldi.
Olur.
LoL'deki de biraz neyse yayın dışı konuşuruz onu da.
Kanka mantıklı aslında LoL'deki. Çok mantıklı kurallar.
Man- mantıklı, çok mantıklı ama bir tık sıkıldım ben ya.
Neden? Güneşli olan video çok eğlenceliydi.
Bilmiyorum. Arkadaşlar ben normalde biliyorsunuz chat'i sürekli okurum ama Barış ağlıyor ben chat okuduğumda. Çünkü kendisi chat okumadığı için, ben çok chat okuyan biri olduğum için kıskanıyor.
Salak salak.
O
Salak salak konuşma be! Şerefsizlik yapma bana ya. Vallahi duyar kasıyorlar hepsi ya. Vallahi duyar kasıyor. Bak bana üç destekçi geldi şu an. Bir sürü bağış geldi, okuyamıyorum. Yani ne diyeyim.
Ben sürekli chat okurum ama Barış çok kızıyor. Ee, bak çıkıyorum ya, ben Barış'ı sevmiyorum patim güle güle demiş.
Kardeş militerde şey attılar. Araba alıp gidelim mi? Militer değil mi bu?
Arabayı aldım abi, geliyorum.
Bu flare gelecek militerinin.
Al bizi.
Go go gidelim ona. Bende bu arada boşta beş elli altı var, yüz yirmi tane. Silah bulursanız atarım yani.
Bende M on altı var ya. Değiştirmem lazım.
D P'miz bak, burayı nasıl alabilirik? Tele mi çıksak?
Kanka bam bam bam.
Okey. Bende D P var, kırk yedi mermi. Sola attılar ama bunu.
yedi altmış alayım abi.
Bunu sola attılar. Sola attılar bunu. Tamam.
İçeriden mi oynayacağız?
Şuraya git bize.
Eğer şeyde çatıda çatıda.
Enemies ahead!
Ananı. Ertürk senin ananı.
Senin vereceğin akla tüküreyim Barış.
Aa! Aa!
Smoke smoke sakin ol. Smoke.
Smoke abi, smoke.
Bir tık talihsiz. Ya benim takım arkadaşlar
Kitin var mı?
Ay çocuğum neler yapıyor M K'yla.
M K ile mi vurdu seni?
M K ile vurdu. Beni bir ellerseniz teşekkür ederim.
Gel çatım gel.
Eko.
Dikkat edin
<laughs>
Ben abi misket atıyorum onlara.
bu alan kardeş.
V S S'ye karşı M K oynuyorum. Adama iki tane mermi vuruyorum, hiçbir şey olmuyor.
Dışarıda ayak sesi.
Barış abi yardım yardım yardım.
Killerini çaldım. Camlar bir tık daha sıkıldı.
Abi iyice.
Allah! Beyler benim ağzım yüzüm karıştı.
Fatih.
Beni bir ellesenize.
Sağa açılan var.
Ben koruyorum, ben koruyorum.
Bana gelin bana.
Sen...
Bana gelin.
Geliyorum abi, geliyorum.
Geldim.
Geliyorlar, içeriye geliyorlar.
<laughs>
Kapıyı tutun.
Gelmesinler.
Kapıları tutun.
Barış söyle gelmesinler. Barış söyle gelmesinler.
Kapıları tutun. Kapıları tutun. Kapıları tutun. Geldiler, geldiler.
Gelmesinler. Kit basıyorum.
Aa, bayılttım salağı. Salak bayıldı.
Çok iyisin.
Diğeri de bayıldı, diğeri de bayıldı.
Helal abi.
İki bayıldı, iki bayıldı.
Sana geldim.
Help, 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 help.
Aa buradalar.
Arkandayım Barış abi.
Çatı nerede?
Tamam, bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı. Nerede o, nerede o?
Abi.
Hepsi öldü. Ulan ne kadar salaksınız.
Hepsi ölmedi, hepsi ölmedi, hepsi ölmedi, hepsi ölmedi, hepsi ölmedi.
Hepsi öldü, hepsi öldü. üç kill geldi kanka.
Hayır ben yerdekini vurdum, yerdekini vurdum.
Ha, yerdekini vurdum. Emin misin? dört kill geldi kanka aynı anda.
Evet. Oğlum hayır ölmedi.
Kardeş bizim çatoyu nasıl harcadılar lan?
Abi direkt bitirmeye oynadı ya.
Allah.
Oğlum adamların gram acıması yokmuş. Ananı!
Ay.
Nerede sıkıyor?
Ne diyorum ben?
Aa tamam, kolsuzları kaldı, kolsuzlar. Tamam, sakin ol, sakin ol. altı x attım.
Benim bir...
Loot'unuzu yapın, rahat oynayın.
altı x nerede abi?
Baba gene plays yaptı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet. Abi.
Yani
Oğlum bunlarda karmar yok.
Benim lotta iki tane altı x vardı abi.
kar vardı, ben aldım. İstersen atayım ama. Al, sen mobilsin çünkü ağlarsın. Attım yere.
Barış abi altı x var bende iki tane.
Kardeşim ikinci silahın da mı yok? Sen ne hayvansın ya? Tamam ya, ben iyi, ben çok iyi durumdayım bu arada ya. Nice o. Yani o bombacı mülayim gibi kestim kardeş.
Loot çekiyor.
Benden daha ne istersiniz yani? Adamlar ne salakmış lan ego.
Harbi lan onları da
<laughs> Bombacı <laughs> şeye geldiler. Oğlum sizi çok iyi vurdular ama bombanın üzerine gelip patlamalar bir tık talihsizce oldu.
Kanka ben adama V S S atıyorum, adam bana M K atıyor. Ben ne yereyim öyle hayatı ya.
Bro diğer drop nereye düştü? İki drop attılar bunlar. Gören var mı?
<clears throat> Arkada herhalde o. Sol tarafta galiba.
O zaman, o zaman ona gitti bu. Nerede? Hani?
Olabilir ha. Sola doğru düşmüştü o.
Nere nere göremiyorum ben.
Bu eski drop galiba. Bu eski drop. Bilmiyorum kanka şuraya falan düştü.
Watch out!
Şu
Ne var dropta?
Marked a location.
tarafta bir araba var da bayağı uzaktı ya.
Solda var mı? No more bed. Solda yok, ona gidecek kardeş. Yapacak bir şey yok. Gerçekten bu salak.
Kanka ben koşuyorum oraya.
Ben de geldim, ben de geldim. Arkandan koşturuyorum ben de.
Challenge hep de söyledik kanka öyle.
Gitme kal ve yanımda. Şurada başucumda. Sana kurban olurum.
Sana kurban olayım.
Hile deme bana. Abi D P'm var, girerim.
Ha şu karşı tepe olabilir mi? Bu
Acaba?
Marked a
önümü.
Ama sol evler gibi mi geliyor bana?
location.
Ya adam var balkonda.
Tamam buradalar, okey.
Aynen. Burası.
Kardeşim selamünaleyküm.
Şunun üzerine çıkabilir miyim?
Arabadan çıkarsın. Oradan çıkabiliyorsan çok rahat.
Sizin koyacağınız...
Hop. Denedi.
Göremiyorum. Göremiyorum.
E, sol camda.
Aha.
Balkonda
Şurada var bir tane.
Enemies ahead.
bir bayılttım.
Dur ya, ben Egon'un Egon'un.
Helal. Arka geldi.
Arka ne?
Bir bayıldı arabanın orada. İki bayıldı. Tamam tamam tamam. Arabayı patlatma lan.
E, eve gel. Eve gel. Eve gel. Eve gel. Eve gel. Çabuk çok seri eve gel.
Böyle olmaz ama eve gel diyor.
Kafasını çıkardı an
Koşman lazım ya.
Hop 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 hop.
Ben kit basamadım.
Evin arkasında. Evin arkasında.
evin arkasında bekliyor. Duvarda.
Oğlum bu D P ne kadar ağır bir silah ya.
Gel benimle.
Öldü.
Tamam bana araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Nice. Araba geldi. Araba geldi.
Geldim. Durdu mu?
Durmadı. Durmadı.
Sık sık dursun. Havaya sık. Aynen.
Canı çok az. Canı çok az önümde.
Hangi ön?
Bir de motor geldi.
Arkasından motor geldi, düştü bir.
Onun da canı çok az.
Motorda biri düştü.
Benim canım az, giriyorum ama.
Oynuyor muyuz abi?
Oyna oyna. Can basıyorlar.
Lan! D P'ne sokayım ya. Sola sola oynadı, sola oynadı, sola oynadı. Pati pati sağ, sağdan yardım et Pati'ye.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. Vur, vur, vur.
Tamam bunlar da öldü.
Helal.
Hop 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 hop.
Bana smoke gel, bana smoke gelin.
Ben koruyorum.
Smoke gelin bana.
Hayır ne smoke kanka, bir tane smoke var onu da sana atıyorum ya. Ben koruyorum önünü.
E, oğlum bunun amacı bu değil mi zaten?
Hele şükür D P'den kurtuldum ya.
Bana bir kompansatör ayarlasanıza. Ay ne güzel oldu bu.
M yirmi dört var onda.
Bizim araba.
Vereyim sana.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Gördüm.
Ben ölürüm. Ölürüm ben.
Vurdum.
Smoke saldım sana.
Bayılttım onu, git adamı kurtar, git adamı kurtar.
Çok iyisin.
Ben görüyorum. Göstermem lazım egoyu vurması için.
Aa, bana deniyor.
Tamam ben görüyorum. Bana deneyecek şimdi.
Barış oraya boş atsana.
Araba patlarsa biteriz ama.
Oy. Hadi.
Kitin var mı abi?
Bir simon daha var mı Caner? Var var.
Var.
Simon var mı?
Attım. Biraz önünüze attım ama. On onu sağdan sağdan yedik.
O ne ya? O ne alaka ya?
Sağ
Oğlum hedef.
Sağdan yedik.
tepe geldi.
Harbi hedef biz miyiz?
Pati buraya gelmen lazım. Pati buraya gelmen lazım. Hızlan, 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 hızlan.
Çıktım ben buradan, çıktım.
Ben onları vuracağım şimdi, bekle.
Bekle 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 bekle.
Göster bana. Şuradalar bak, tam şuradalar.
Enemies ahead!
Göster.
Barış sol tepeyi vuralım önce. Barış sol tepeyi vuralım önce.
yedi bir. Body yedi ama. Bu arada alan.
Şu sol tepe nerede?
Hada. E biz bok yedik. Alan nasıl?
Alan onlara koşacağız işte.
Ee, biri düştü sağdakilerden.
Tamam. Gel gel atla sen motora.
Burada.
Atla, bana güven. Bırak abi, ortada kaldık. Safe geliyor.
Kanka bak bize
Atla sen buggy'e. Buggy'e atla. Aman motora atla. Yanıma atla.
geleceğim bir saniye, şunu bir tane vuracağım.
Vallahi ben ortada kalmak istemiyorum sadece. Sen buggy'yle geleceksin.
Tamam, vurdum vurdum vurdum.
Ee, bu buggy gitmez. Arka tekerleri yok.
Caner o zaman komando
O zaman Caner'im Allah'a emanet.
Siz devam edin abi.
misali.
Barış bu doğru bir hareket mi sence?
Doğru doğru.
Barış!
Doğru doğru.
Barış!
Doğru doğru. Enerjinin üstün, enerjinin üstünde değil mi?
Barış alana çıkma, öleceğim.
Enerjinin üstünde.
Çık, çıkma dışarı.
Enerjinin üstünde değil mi? Onu söyle bana.
Evet de ölüyorum.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Ölüyorum Barış.
Sakin ol. Allah, böyle yapmak zorundayım.
Barış ölüyorum. Barış ölüyorum.
Burada adam varsa bok yedik.
Burada da varsa artık ben şansımıza
Araba durmuş burada. Canlı fulle. Pas canlı fulle. Adam var burada çünkü.
basıyorum.
Gel benim lan, gel benim lan. Aa onlar da arabayla geldi.
Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Arabayla ön tarafımızı aldılar.
Nerede? Bende kask yelek yok ha. Ona göre oyna.
E karşıya nasıl geçecek? Nasıl karşıya?
Ya anasının gözü, bu alan niye hep bize ters?
Aa bak bak bak.
Geldim, geldim, geldim. Çok iyisin, çok iyisin.
Tamam. Diğer takım var.
Araba buldum ben, geliyorum size doğru.
Oy. Zor. Pati burada kaybettik bu oyunu ya.
Kanka bir görürsem vuracağım da.
Tek bir taktiğim var. Tek bir taktiğim var. Motorla karşıya atlamamız lazım. Ne diyorsun?
Kanka bence bunları vururuz ya.
Pati vururuz da vakit yok.
Abi az sabrederseniz geliyorum ben, buggy buldum.
Vurur çıkarız. Buggy ile geliyor.
Caner'e sıkıyorlar.
Benim hiç infom yok ya. Aa kulaklığımın şarjı bitti.
Arkaladım, vurdum.
Arkaladı, arkaladı. Go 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 go. Gel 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 gel.
Bitti bunlar burada.
Bitti burası, burası bitti, burası bitti, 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 bitti.
Tamam güzel. Güzel.
Arabaları var ama tütü yok.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ee, bana bir buggy'm var. Buggy'm var, siz alın gidin bunu.
Motorla gitsek daha mantıklı ama neyse. Motoru al gelsene.
Abi siz
Sen motoru al gel bana.
Tamam motor alıyorum ben, yirmi saniyemiz var.
Ben süreceğim sana. Abi bizim her türlü, bak ben sana öyle bir taktik göstereceğim, şok olacaksın. Köprüyü kapattılar kanka bu adamlar. Gelmen lazım ama acele. Sen süreceksin.
alana devam edeyim mi ben?
Go.
Ben mi?
Go.
Nereye?
Devam devam. Sen go. Benim düşüncem şuraya bak. Şuraya geleceksin. Denizin önüne kadar hızlı hızlı geçeriz zaten, tamam mı? Köprüyü kapattılar. Köprüden geçirmezler bizi. Unutun köprüyü.
Ya geçeriz bence.
Benim dediğimi yap kanka. Geç, ölürse sensin sorumlusu.
Tamam lan.
Geçiyor gerçekten ya. Oğlum manyak mısın sen ya?
Hadi barra.
Temiz temiz temiz.
Boş boş. Dolu olsa beni vururlardı burada.
İşte belki hmm, Pati.
Drop'a dikkat et kanka.
Bir, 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 bir olay var.
Yukarıda drop var.
Şu evler safe'te mi? Evet. Tamam.
Barış buradan gelsene. Buradan gel buradan.
Ya işte tamam, onun hareketini gösterecektim sana, dur. Buradan aşağı çarpmadan atlıyorduk değil mi? Tamam.
Aha.
Ne oluyor lan motor? Tamam tamam, bak geçti bak geçti. Motor motor hop.
İyi misin lan?
Tamam tamam iyi.
Ölme oğlum orada.
Ay motoru niye seviyorum? Vurma şansları çok düşük. Araba olsak demeyecek patlatmışlardı bizi.
Ee, tepede görüyorum adamları bu arada.
Tamam sağ sağ bize sıktılar. Evet o.
Sağ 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 sağ.
Hiç belli etmiyorum kendimi. Açıklar aslında.
Lan Barış.
O atla lan. Ananı. Kanka artistik artistik bu.
Barış.
Ben puan kasıyorum.
Yapacağın işe.
Puan kasıyorum şu an.
Arkada bizi vuruyor Barış'ım.
Kanka evin içi safe. Ben bunların hepsini ayarladım.
Ben evin içinde miyim sence?
Evin üst katı yok mu ya? Lan niye evin üst katı yok?
Oğlum ben hem arkadan yiyorum hem aşağıdan yiyorum.
Kanka arkadan yeme de. Ben burada bu adamlar tutuyorum öndekilerini. Gel. Mavinin önündeler.
Ar- arka beni çok vuruyor. Arka beni yok ediyor.
Aa bayılttı bir tanesini. I need fucking help.
Çok iyi.
I need help.
Geliyorum.
Beni bitirme, bitirme, bitirme. Tamam.
Aldım aldım aldım.
Tamam. İçeri girdim ben, içeri girdim ben.
Geliyorum sana. Şu smoke'u almam lazım.
Üst üst üç mü kaldı? Aha görüyorum. Geliyorlar. Ağaçtalar. Ön ağaca geçiyor Pati. Evet evet. Tam o sol. Gösteriyorum kendimi bak. Bak şu ağaç.
Enemies ahead!
Bak beni deniyor.
Oy, herif güzel koydu bana.
Ananı.
Herifler iyi koyuyor ha. Çok iyi koyuyorlar.
Bana bana gene gelmen lazım hızlı.
Helal olsun. Barış'ı kaldırsana. Ben cam şey e, kask bulmam lazım.
O çok yanında kask vardı oğlum.
Geldim abi size.
Tamam bu adamlarla belli ki yakın fight'a gireceğiz. Pati bekle bekle. Sadece adamları korkutma ateşini at.
Oy! <laughs> Baby.
Bayılttı bayılttı.
Adamın ölüşünü gördüm.
Çok güzel. Be Aa benim de
Şu ağaç baygın.
Marked a
Aa,
kaskım yokmuş.
location.
yakın var. Kulübede. Kulübenin arkasında şu an abi.
Bekle bekle çıkacağım ben daha.
Hangi kulübe işaret etsene bana.
On my way.
Önümdeki kulübe mi?
Marked a location.
Attım işaret.
Yat oğlum aşağı. Bir kaldı.
Nice
Sola mı kalan bir?
Evet evet evet.
o, nice o.
Oğlum ne oynadım be.
Helal.
Kanka bu diğeri bu arkada olabilir ha.
Adam mı lan o?
Bu tarafta olabilir.
Ya senin yapacağın işe sokayım ben bunu adam zannediyorum. Godzilla çıktı üstünden.
<laughs> Ben de yemin ediyorum.
Alanı ölecek bence.
Yo yo. Cam basıyor şu anda.
Hangisinde şu an bir daha pikler misin bana?
Tam önümde önümde önümde. Ağacın arkasındaki tepede.
Şu tepenin arkasında şu an.
Marked a
Şu tepenin
Tamam.
location.
arkasında.
Bakıştayım ben. Rahat ol. Gösteriyorum, beni vurmaya çalışacak en fazla. Gösteri sana.
Önümde.
Alırsın onu, alırsın. Nice.
Yat oğlum aşağı. Woohoo!
Oo, güzel slaying.
Ay!
Gerçekten güzel patlattık serveri.
Ne oynadım be?
Ne oynadım be?
Kaç kill aldık?
yedi aldım ben.
Ha, totalde kaç aldık?
dört var bende.
otuz altı geldi.
Ama yedi de kaliteli yediydi ya.
Nice. on, on yedi. Ha, güzel.
Allah kaliteli yediydi ya.
Yani idare eder. Acımasa da öldürmez yani. Tamam. Nice. Hadi go next, go next.